Evet, Mardin Midyat'tayız şu anda. Midyat tarihi eserden ziyade daha böyle kaçak malların bulunduğu bir yer. Gezip biraz pasajlara bakacağız. Gel İsmail Bey, bakalım şöyle biraz dolaşalım.
Çarşısı yine alışveriş merkezi ya.
Evet. Şurada iki tane pasaj vardı. O pasaja bakalım gel.
Ya ne eteğe geç kaldık arkadaşlar ya.
Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü tur var tabii ki. Beydağ'ın meşhur bizim Malatya'nın Beydağ'ı tur da burada. Vay be, Beydağ'ıyla karşılaştık ya. Alayım.
Her seferinde.
Evet, burası Midyat. Ben koku olmadan duramam.
Çarşı şurası herhalde.
Ha. Ha, buraya gidelim.
Ha, tamam.
Sancak orada.
He?
Sancak orada. Sancak, sancak.
Bu da bizim meşhur koruk. Evet, eski Midyat evleri.
Evet, filmlere konu olan meşhur malikane diyelim. Genelde Süryanilerin çok bulunduğu bir ilçe burası.
Merhaba, kolay gelsin. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Canlı şuradan çekme yap.
Evet, şu anda Midyat'ın tamamı ayaklarımızın altında.